Evet sevgili futbol severler, İddaabilir TV ekranlarında transfer gündemiyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Gündemdeki transfer haberlerinden derlediğimiz Transfer Raporu isimli programımızla serimize başlıyoruz. Türkiye'de transfer dönemi 17 Haziran Pazartesi, yani bugün itibariyle başladı. Yaz transfer dönemi 2 Eylül tarihinde sona erecek. Öncelikle onu söyleyelim. Ara transfer olarak adlandırılan ikinci transfer ve tescil dönemi ise 4 Ocak 2020 yılında başlayıp 31 Ocak tarihinde bitecek. Öncelikle hızlı bir şekilde Türkiye'de biten transferleri hızlı bir şekilde sizlere aktaralım. Atıf Şeyşu bonservissiz bir şekilde Antalyaspor'a transferi gerçekleşti. Önce onu bildirelim. Antalyaspor'a hayırlı olsun. Bence faydalı bir transfer oldu. Murat Sağlam Wolfsburg 2'den Fenerbahçe'ye transfer oldu. Mamadou Samassa Troyes takımından, Fransa'nın Troyes takımından Demir Grup Sivasspor'a transfer oldu. Hayırlı olsun. Mecnun Odyakmaz da yine güzel transferlere imza atacak gibi görünüyor. AEK takımından, Yunanistan'ın AEK takımından Anastasis Bakasetas da Alanyaspor'la anlaştı. Ayrıca Riyad Bayiç Medipol Başakşehir'den Atiker Konyaspor'a kiralık olarak anlaşma sağladı. Arkasından hemen Jorge Felipe Oliveira Fernandes Porto'dan Kasımpaşa takımına kiralık olarak geldi. Ve Erol Bulut biliyorsunuz Aytemiz Alanyaspor'la Sergen'den boşalan teknik direktörlük görevine Erol Bulut getirildi. Bunlardan belki haberiniz vardır ama çoğunuz çalışırken, okula giderken, işinizin gücünüzün arasında belki okuyamıyorsunuz diye biz sizlere böyle transfer raporu şeklinde seri programlar çekeceğiz. 10-15 dakika içinde bütün transferlerden haberdar edeceğiz sizleri inşallah. Yeni stüdyomuzda diyelim ve ilk çekimimizde bize de hayırlı olsun. Abdullah Avcı biliyorsunuz Medipol Başakşehir'den Beşiktaş'a teknik direktör olarak geldi. Şenol Güneş'in boşalan koltuğuna. Bundan hepinizin haberi vardır ama önce bitenleri konuşalım demiştik ya. Çaykur Rizespor'da da Okan Buruk'tan boşalan teknik direktörlük görevine İsmail Kartal'la anlaşıldı. Bu bilgiyi de verelim, o da hayırlı olsun. Rıza Çalımbay yeniden Sivasspor'la anlaştı. Sivasspor'un teknik direktörü oldu. Sergen Yalçın Aytemiz Alanyaspor'dan ayrıldıktan sonra Evkur Yeni Malatyaspor'un teknik direktörü oldu. Sevgili futbol severler, Sergen'e de Malatyaspor'da hayırlı olsun diyoruz. Ve Okan Buruk Rizespor'dan ayrıldıktan sonra Medipol Başakşehir'le anlaştı. Abdullah Avcı'dan boşalan teknik direktörlük koltuğuna Okan Buruk geldi. Okan hocamıza da hayırlı olsun ve Kasımpaşa yeniden eski aşkı alevlendi diyelim ve Kemal Özdeş'le anlaştı. Kemal Özdeş'i getirdi takımın başına.
Şimdi bunun dışında kadroya iki tane golcü takviyesi yapacak olan Fenerbahçe'nin ilk tercihi Sırp oyuncu Mitrovic olarak yazılıyor. Kaynak foto maçı olarak bildirelim. 24 yaşındaki yıldızı kiralamak isteyen yönetim Fulham'a teklifini yapmış ve pusuya yatmış. Alırsa bence çok faydalı bir transfer olacaktır Mitrovic Fenerbahçe açısından, özellikle de Slimani ve Frey gibi forvetlerden sonra diyelim. Bir sonraki haberimizde kanat transferi yapmak isteyen Beşiktaş'ta rota Diabate'ye çevrildi. Kiralık olarak forma giydi. Demir Grup Sivasspor'da dikkatleri üzerine çeken Diabate uygun şartlar oluşması durumunda opsiyonlu olarak kiralanacakmış. Yine fanatik kaynaklı bir haber olarak sizlere bildirelim. Bir diğer haberimiz forvet transferi yapacak olan Galatasaray Vedat Muriqi ile anlaşamama ihtimali üzerine alternatiflerini hazır bulunduruyor. Galatasaray Arsenal forması giyen Danny Welbeck transferini de listesine almış, yine fanatik kaynaklı haberde. Karius'un arkasına bir kaleci transfer etmek isteyen Beşiktaş, Evkur Yeni Malatyaspor'la sözleşmesi biten Ertaç Özbir ile anlaşmaya varmış, yine fanatik kaynaklı bu haberde. Fenerbahçe'de Benfica'nın başarılı orta sahalarından Fejsa ile 3 yıllığına anlaştığını duyuruyor yine fanatik kaynaklı haberde. Sarı lacivertlerin 30 yaşındaki oyuncuya kasasından çıkacak bonservis bedeli 3 milyon euro olduğu öğrenilmiş. Bir diğer haberimizde geleceğin yıldız adaylarını da takip eden Fenerbahçe, Slovenya'nın Olimpiya takımında forma giyen 17 yaşındaki Vanja Pjanic'i gözüne kestirmiş, yine fanatik kaynaklı haberde. Ayrıca hücum hattına takviye yapmak isteyen Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim yerli bir forvet de istemiş. Fortuna Düsseldorf'ta dikkatleri üzerine çeken ve milli takıma kadar yükselen Kenan Karaman için ilk temaslar kurulmuş, yine fanatik kaynaklı haberde. Beşiktaş geçen yıl Frankfurt'ta kiralık olarak geçiren Sebastian Rode'yi gündemine almış sevgili futbol severler. Borussia Dortmund'la bir yıl daha sözleşmesi devam eden Rode'nin kiralanması gündemdeymiş. Bu da Beşiktaşları sevindirecek bir haber olacağını düşünüyorum. Edin Visca için Fenerbahçe ilk teklifini Medipol Başakşehir oyuncusunun ayrılmak istemediğini belirtmesiyle transfer kapılarını yeniden açıyor. Oyuncu ayrılmak istediği için normalde Medipol Başakşehir Başkanı satmak istemediğini bildirmişti ama oyuncu ayrılmak isteyince yeniden transfer kapılarını açmış. Oyuncu için Fenerbahçe'nin yeniden nabız yoklayacağı öğrenilmiş. Edin Visca da transferin gözdelerinden ve geçen sene oldukça iyi bir performans göstermişti, hatırlarsınız. Trabzonspor orta saha rotasyonunu artırmak istiyor ve bir süredir gündeminde olan John Ogu ile her konuda anlaştığı yazıyor yine fanatik kaynaklı haberde. Fenerbahçe'nin gündeminde olan Fenerbahçe'nin sağ kanat oyuncusu Salvio için tüm şartlar zorlanıyor. Yıldız ismin transferi için kiralık formülü de gündemdeymiş. Yine heyecan yaratacak bir transfer olur bence gerçekleşirse.
Takımın başına Abdullah Avcı'nın getirilmesiyle birlikte transfer çalışmalarına hız veren Beşiktaş'ta gündemde Kasımpaşa'nın yıldız oyuncusu ve geçen sene adı Galatasaray'la sık sık anılan Trezeguet gündeme gelmiş. Yine fotomaç kaynaklı haberde. Muslera'nın alternatifini arayan Galatasaray İngiltere'den bir iddia gelmiş Galatasaray için. Brezilyalı Lucas Perri için devrede olduğunu yazmış yine fotomaç kaynaklı haberde. Fenerbahçe Mirsat Türkcan'ın menajerliğini yaptığı Ukraynalı son açık Konoplyanka ile anlaşmaya varmış. Oyuncuyla anlaşan Fenerbahçe kulübü Schalke 04 ile temasa geçtiği yazıyor yine fotomaç kaynaklı haberde. Fenerbahçe geçen sezonda gündemine gelen Demir Grup Sivasspor'un genç oyuncusu Emre Kılınç'la anlaşmaya vardı. Arkadaşlar bu transfer döneminde biliyorsunuz 2 Eylül'de sona erecek transfer dönemi ve bu dönemde birçok yalan yanlış, yalan demeyelim de böyle bir sürü haberler çıkacak gündemde. Bazıları asparagas haber olacak, bazıları gerçekten görüşülmüş ama sonuçlandırılamayacak. Biz yine de imza atılana kadar, kapa bilgi verilene kadar hiçbirine inanmayalım. Söylenti, dedikodu olarak bunları göze alalım, bu şekilde değerlendirelim. Biten transferleri de değerlendireceğiz. Tabii biten transferler olduktan sonra yine sevgili Serdar Göktaş ve sevgili Saadettin Astarcıoğlu yorumcularımızla birlikte biten transferleri de faydalı olur mu, nasıl bir oyuncudur, yine bu konuda programlarımız olacak. Griezmann'ın Atletico Madrid'den Barcelona'ya transferi yazıyor yine gündemdeki haberlerde. Avrupa'ya geçelim biraz da. Leroy Sané Manchester City'den Bayern Münih'e. Bunlar beklenen transferler arkadaşlar, onu da söyleyelim.
Arkadaşlar da çayını alıp bu transfer
Tabii çayınızı çorbanızı alın siz de güzel bir şekilde sizlere karşılıklı sohbet şeklinde. Siz de yeni yorumlarınızda transferlerle ilgili faydalı olur mu olmaz mı, memnun musunuz değil misiniz veya bildiğiniz, öğrendiğiniz, bizim sizlere aktaramadığımız haberlerle ilgili yorumlarınızı yazarsanız ve yine like'larınızla bizleri desteklerseniz, şu yaz gününde bizleri serinletirseniz seviniriz arkadaşlar. Lukaku Manchester United'dan Inter'e gideceği söyleniyor Avrupa basınında. Ndombele Lyon'dan Tottenham'a transferi söz konusuymuş. Onun dışında Ligt Ajax'tan Paris Saint-Germain'e gideceği söyleniyor. Genç başarılı oyuncu. Bunlar da gerçekleşmesi beklenen transferler. Şimdi Avrupa'da da sezonun sona ermesiyle birlikte gözler transfer dönemine çevrildi. Biliyorsunuz Sarri mesela Juventus'la anlaştığı haberler arasında. Onun dışında sezonun sona ermesiyle birlikte hareketli bir transfer dönemi geçiren Real Madrid ilk önemli hamlelerini Eintracht Frankfurt'tan Luka Jovic ve Chelsea'den Eden Hazard'la yaptı rekor transfer ücretleriyle biliyorsunuz. Bayer Leverkusen Hoffenheim forması giyen Türk asıllı orta saha oyuncusu Kerem Demirbay'ı tarihin en pahalı transferlerini yaparak renklerine bağlamış. Bir diğer rekor transfer Lucas Hernandez de Atletico Madrid'den Bayern Münih'in yolunu tutmuş.
Onun dışında arkadaşlar şöyle Avrupa'ya baktığımız zaman yine şu ana kadar yapılan transferler, kesin olarak kesinleşmiş transferler, bonservis bedeli 100 milyon euro ve artı bonuslarla birlikte Chelsea'den Real Madrid'e giden Eden Hazard'ı sayabiliriz. Paris Saint Germain'den Leverkusen'e yine 15 milyon euro bedelle Musa Diaby biten transferler arasında. Yine 8 milyon euro bonservis bedeliyle Real Sociedad'dan Real Betis'e giden Juanmi yine biten transferler arasında ve Dejan Joveljic Kızılyıldız'dan Eintracht Frankfurt'a gitmiş 4 milyon euroya. Alexander Isak Borussia Dortmund'dan Real Sociedad'a 10 milyon euro ve artı bonuslarla transfer olmuş. Ferland Mendy Lyon'dan Real Madrid'e 48 milyon euro artı 5 milyon euro bonusla transfer olmuş. Jonjo Kenny Everton'dan Schalke'ye kiralık olarak gitmiş. Giovanni Lo Celso Paris Saint Germain'den Real Betis'e 22 milyon euro ve satın alma opsiyonuyla transfer olmuş. Luka Jovic'i söylemiştir. Eintracht Frankfurt'tan Real Madrid'e 60 milyon euro bonservis bedeli, güzel bir rakam. Diego Carlos Nantes'tan Sevilla'ya 15 milyon euro bonservis bedeli. Kerem Demirbay'a ödenen bonservis bedeli ise Hoffenheim'den Bayer Leverkusen'a transfer olduğunu söylemiştik. 28 milyon euro. Aaron Ramsey yine Arsenal'in iyi futbolcularından bilirsiniz. Juventus'a transfer olmuş, bonservis bedeli serbest herhalde, elindeymiş bonservisi. Schulz yine Hoffenheim'den Borussia Dortmund'a 25,5 milyon euroya, Lucas Hernandez Atletico Madrid'den Bayern Münih'e 70 milyon euroya, Vincent Kompany Manchester City'den Anderlecht'e bonservisi elinde olduğu için serbest kontenjandan gitmiş. De Jong Ajax'tan Barcelona'ya 75 milyon euroya yine biten transfer. Eder Militao Porto'dan Real Madrid'e 50 milyon euroya. Brandt Bayer Leverkusen'den Borussia Dortmund'a 25 milyon euro. Razvan Marin Standard Liège'den Ajax takımına 12,5 milyon euro. Wolf Salzburg'dan Leipzig'e 12 milyon euroya. Benjamin Pavard yine Stuttgart'tan Bayern Münih'e 35 milyon euroya transferi biten futbolcular. Onun dışında baktığımız zaman Dabur Salzburg'dan Sevilla'ya 15 milyon euroya, Torgan Hazard Mönchengladbach'ta biliyorsunuz iyi bir futbolcu. Eden Hazard'ın kardeşi 25,5 milyon euroya Borussia Dortmund'a transferi gerçekleşti. Lisandro Martinez Defensa takımından Ajax takımına 7 milyon euroya transfer olmuş. Onun dışında Felipe Porto'dan Atletico Madrid'e 20 milyon euroya transfer olduğunu söyleyelim. Onun dışında söyleyebileceğimiz transfer haberleri neler var? Şöyle yine kısaca bir bakalım. Manchester United Real Madrid'de zor günler geçiren Gareth Bale'i transfer etmekten vazgeçmiş. Gareth Bale Real Madrid'in yeni transferlerinden sonra gözden düşmüştü. İngiliz basınına göre United yönetimi Real Madrid'den haftada 500 bin sterlin kazanan Bale'i yüksek maaşı ve hem de ilerleyen yaşı nedeniyle kadrosuna katmak istemiyormuş.
Transfer döneminde geleceğe yatırım yapmayı tercih eden Manchester United yönetimi genç İngiliz oyuncuların peşinde koşuyor diye de bir haber var. Onun dışında söyleyebileceğimiz neler var arkadaşlar, hemen bakalım. Bu arada ilginç bir transfer söylentisi daha var. Galatasaray'a haber yollamış, gelmeye hazırım demiş Frank Ribery. 12 yıllık Bayern Münih kariyerini noktalayan Frank Ribery, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri kulüplerinden önemli teklifler almasına rağmen Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle Galatasaray'a gelmeyi hedefliyormuş. Menajeri aracılığıyla kulüple iletişim kuran 36 yaşındaki Fransız yıldız üst seviyede oynamaya devam etmek istiyorum demiş. Fatih Hoca ilk etapta bu transfere sıcak bakmasa da kapıyı aralık bırakmış. Ribery tam 14 yıl sonra yeniden parçalı formayı giyebilir başlıklı haberde, fanatik kaynaklı haberde Bayern Münih'e veda eden Alman devindeki 12 yıllık kariyerini noktalayan Fransız yıldızın aklı Galatasaray'da. Öyle ki Ribery menajeri aracılığıyla sarı kırmızılı kulübe haber bile yolladı. Çin ve Amerika kulüplerinin yüksek tekliflerde bulunduğu Fransız yıldızla Premier Lig'e yeni yükselen Sheffield United ilgilenmesine rağmen o Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle Galatasaray'a gelmeyi hedefliyor. 36 yaşındaki yıldız futbolcu fiziki açıdan iyi durumda olduğunu belirtirken üst seviyede büyük hedefler için oynamaya devam etmek istiyorum. Şu aşamadan sonra tek önceliğim para değil, başarıya hala açım mesajı göndermiş. Sarı Kırmızı yönetim ise Ribery konusunda topu tamamen teknik direktör Fatih Terim'e atmış. İmparator ilerleyen yaşı ve sakatlık potansiyeli sebebiyle ilk etapta Ribery'e sıcak bakmasa da kapıyı aralık bırakmış. Transfer sezonunda her an her şeyin olabileceğini belirten Terim, takımda kalmak istese de Feghouli'ye yüksek teklifler gelebileceğini öngörüyor. Aynı şekilde Onyekuru ve Bruma transferlerinin de sorun çıkma ihtimaline karşılık Ribery bir süre yedekte tutulacak. Ribery Bayern Münih'teki son sezonunda toplamda 38 resmi maçta 7 gol 4 asistlik performans göstermişti. Onun dışında arkadaşlar Mbaye Diagne'nin Arap kulüplerinden biriyle anlaştığı söylentileri var. Sanırım o haber de doğru olabilir. Çünkü sosyal medya hesaplarından da Galatasaray'ı çıkarmış, böyle bir haber de var. Bunu söyleyelim. Onun dışında bir de az önce aldığımız sıcak gelişmeyi bildirelim. Sivasspor Bojan Krkić ile her konuda anlaşmış. Stoke City yöneticileriyle İngiltere'de bir araya gelen Mecnun Odyakmaz oyuncuyu kiralama konusunda kulübüyle anlaştığı haberleri var. Yine Sivasspor da boş durmuyor. Ayrıca bir söylenti daha var. The Sun kaynaklı haberde Jürgen Klopp Beşiktaşlı Dorukhan Toköz için onay vermiş. Liverpool Dorukhan'ı transfer etmek istiyormuş. Uzun süredir de izletiyormuş. Böyle bir haber de var sevgili futbol severler. Evet, şu anda sizler için derlediğimiz transfer haberleri şimdilik bu kadar. Yine sık sık elimizden geldiğince 2 günde bir, 3 günde bir yine transfer haberlerinden derlediğimiz, gerekirse son dakika haberleriyle yine bu şekilde sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizleri takip ederseniz ve sizler de yorumlarınızla ve like'larınızla bizleri desteklerseniz seviniriz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Yine Copa Amerika ve diğer takımlarla ilgili de haftada 2-3 gün yine iddaa tahminlerimizde devam edecek.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.